Geldik şimdi glikojen metabolizmasına. Glikojen, glikozun homojen depo şekli bir homopolisakkarit. Yani içinde sadece glikoz var. İki doku glikojen depolamaya sahip. Biri karaciğer, biri kas dokusu. Karaciğer toklukta yüksek kan şekerini alıp içeriye depoluyor. Açken bunu tekrar kana veriyor. Yani kan şekerinin regülasyonuyla ilgili görevi var. Ama kas dokusunun tek derdi kendine ATP yapmak. Yani kan glikoz regülasyonuyla kas dokusunun bir işi var mı? Cevabımız yok olacak. Kas dokusu miktar bakımından daha fazla depolar. Çünkü niye vücutta kas dokusu kitlesi daha fazla olduğu için. Ama kim daha yoğun depolar? Cevap karaciğer daha yoğun depolar. Tamam. Şimdi başlayacağız. Bizim karaciğerimizde kan glikozun regülasyonu sağlayan şeker ne kadar kaç saat bu işi yapabilir? Cevabımız tahmin olarak 10 saat. Takrib olarak 10 saat. Yani bunu kitaplar gece açlığı yazar. Akşam saat 8'de yemek yedik, saat oldu 10 yattık. Sabaha kadar kan şeker regülasyonu kim sağlıyormuş? Cevap karaciğerde glikojen depolarımız. İlk 10 saat kan şekerini sağlayanlar bunlar. Tamam. Glikojen yapısında bulunan glikozlar arasındaki düz bağlar, doğrusal bağlar alfa 1,4 bağları dümdüz ilerliyor. Açı yapan, dallanma yapan bağlar ise 1,6 bağları. Düz bağlar 1,4, dallanma yapan bağlar 1,6 bağları. Bunları birazdan kullanacağız arkadaşlar. Tamam, başlıyoruz. Önce yaslanıp arkamızı izliyoruz. Temel kış taşlarını koymamız lazım çünkü. Toklukta karaciğere glikoz GLUT2 ile girdi. Önce Vmax yüksek glikokinaz enzimi, sonra PFK1 enzimi, sonra da piruvat kinaz enzimi etki etti. 10 basamakta ben glikozdan piruvat yaptım. Bu olaya glikoliz adını verdik. Piruvat mitokondriye koştu. Asetil-CoA'ya dönüştü. Enzim piruvat dehidrogenaz enzimi. Bu enzim irreversible'dı. Yani asetil-CoA geriye tekrar piruvata dönme ihtimali var mıydı? Yoktu. Bu reaksiyon oldu. Oluşan A harfi diğer S harfi O ile birleşti, sırtı yaptı ve TCA döngüsü dönmeye başladı. Burada TCA döngüsü hızlı hızlı dönerken ürettiği ATP, NADH, FADH gibi moleküller o kadar fazla artar ki TCA döngüsü der ki bir süre sonra amacımı yaptım, enerjiyi ürettim, artık yavaşlayalım der ve TCA döngüsündeki ara madde olan sitrat TCA'dan fışkırıp mitokondriyal sitoplazmaya taşar. Güzel. Taşan sitrat ilk iş gider ayağını PFK1'e basar, PFK1'i inhibe eder. Soru: PFK1 inhibitörü kimdir? Sitrat. Her zaman sınav sorusu. Güzel. Bu kitapta yazıyor. Şu an yazmamıza gerek yok. İlerleyen yerlerde var. PFK1 inhib olunca glikoz 6 fosfatlar aşağı inemezler. Çünkü enzim gitti artık. Yukarıya çıkamazlar. Kapı onu tanımıyordu. Kapıdan sığmıyordu. Daha iri bir moleküldü. O yüzden yukarı gidemediği, aşağı inemediği için arada şişer, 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 şişer. Yan yoldan kayar ve glikojen sentezlenir. O zaman biz neredeyiz? Bak buradayız. Glikojen sentez kısmındayız. O zaman ben sorayım, siz cevap verin. 1. Glikojen sentezi insanda açken mi aktif, tokken mi aktif? Cevap tok. Hangi hormon? İnsülin. Peki nasıl? Defosforilasyonla. 2.
Glikojen sentezi hücrenin neresinde? Bak neredeyim şu an? Sitoplazmada. Ve 3. Glikojen sentezinde kullanılan ham madde kimdir? A. Serbest glikoz. B. Glikoz kaç fosfatlar? 6 fosfatlar kullanılır. Doğru mu? Glikoz 6 fosfatlar kullanıldı. Tamam. Güzel. Devam. Glikoz 6 fosfatların bir miktarı da başka bir yan yola kayacak. Onu birazdan göreceğiz. Bunlar beklesin. Glikoz 6 fosfatlar şişti. Yan yola kaydı. Öğrenmiyorum şu an bu yolu. Yan yola kaydı. 6 fosfattan bir fosfat yapılır. Güzel. Bir fosfattan da glikojen yapımına giren aktif glikoz tanesi yani UDP glikoz yapılır. Buraya yazıyoruz aktif glikoz. Yapıma giren aktif glikozumuz. Glikoz 1 fosfattan UDP glikoz yapan enzimi boş ver. Burada kullanılan enerji kaynağı kim? ATP mi UTP mi? Cevap UTP. Yani ne kullanılmadı? ATP kullanılmadı. Bu istisnaya dikkat. Soru. Glikojen yapımında kullanılan enerji kaynağı UDP glikoz yapımında kullanılan enerji kaynağı kim? Cevap UTP. Ne değil? ATP değil. Tamam. UTP. Güzel. Şimdi sentez yapalım. UDP glikozları yan yana alıp bunları birleştiren glikojen sentezleyen glikojen yapımının hız kısıtlayıcı enzimi glikojen sentaz. Taka taka ilerliyor. Tık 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 ilerliyor. Bu glikojen sentezin yaptığı şu anki bu bağın adı ne? Doğrusal bağ neydi? Hangi bağlar idi? 1-4 bağları çok güzel. Bu sonsuza kadar böyle gidemez. Ortama gelen bir enzim der ki ben şurada bulduğum glikozu alayım. Şöyle biraz açı yapayım. Birazcık açılanma, dallanma yapayım ki paketleyelim. Daha da az alana daha fazla glikojen depolayalım der. O zaman buradaki enzim her kimse 1,4'ten aldığı glikozu alacak. Açı yapan bağ yani dallanma yapan bağ 1,6'ya taşıyacak. O zaman enzim 1,4 ok 1,6'ya glikozu değil mi? Transfer eden enzim olacak. Glikoz transferi yapacak. Bakayım doğru mu enzimin adı? Amilo boş ver. 1,4 1,6 transglikozilaz. Glikoz transferi yaptı. Beklenen sınav sorusu. Soru. Glikojen yapımında dallanmayı yapan enzim kimdir? Paketlenmeyi sağlayan enzim kimdir? Cevap 4,6 veya 1,4 1,6 glikoz transfer enzimi. Bazı hocalar şu birleri sadeleştiriyorlar. Diyorlar ki bu enzimin ismi aslında 4 ok 6 transferaz enzimi. Yani burada transfer lafına mutlaka dikkat edeceğiz. Bizim için soru çözecek bilgi bu. Sonra glikojen sentezi gelecek. 1,4 bağlarını takmaya ne yapacak? Devam edecek. Bitti. Tamam. Görsel hafıza yapalım. Glikojen sentaz takarak ilerliyor. Güzel. 4,6 veya 1,4 1,6 transferaz geldi. Glikozu transfer eden enzimimiz geldi. Tuttu 1,6 bağlarını taktı. Güzelce sağ olsun. Sonra sentaz geldi. Takarak ilerledi. Tamam. Bitti. Geçtik. Şimdi notta yazı içinde glikojenin diye bir ifade geçiyor. Bu ifadeyi anlamak için bir animasyon geliyor. Dikkat. Mantığını anlamamız lazım. Akşam saat 8'de yemek yedim. Tokum. İnsülin salgılandı kana.
Saat oldu 10, acıkmaya başladım. Kana glikogon salgılandı. Toklukta yapılan bu glikojen depoları, insülin az önce yaptığı glikojenleri yıkmaya başlayacağım. Ve kabaca bu karaciğerde bulunan glikojen bana kaç saat yetecek? Tahmini bir 10 saat kadar yetecek. Sabaha kadar beni götürmesini bekliyorum bu glikojen depolarının. Saat 10'da acıktım akşamleyin. Saat oldu gece 12, kestim kana verdim. Kan şekerim düştü. Gece saat 1-2 kestim kana verdim. Sabaha karşı 5-6 kestim kana verdim. Sabah saat 8 oldu, kahvaltı yaptım. Yemek yedim. Aldığım yemekle aldığım glikozları, glikojen sentaz geldi, aldı, taktı, taka taka ilerledi. Tekrardan tok olduğum için glikojene depoladım. Güzel, sorun yok. Peki akşam saat 8'de yine yemek yedim. Glikojenleri depoladım. Saat oldu 10 ama bu sefer açlık biraz uzayacakmış. Şimdiden söylüyorum ben. Saat oldu 10, acıktım. Kestim kana verdim. Gece saat 3-4. Gece saat 3-4. Kan şekerim düştü. Kestim kana verdim. Sabaha karşı 5-6 kestim kana verdim. Sabah saat 8 oldu. Kestim kana verdim. Kanda 1 gram bile glikojen kalmadı. Saat oldu öğlen 12. Karaciğer pırıl pırıl. Bütün glikojen depoları tükendi. Zaten 10 saat yetiyordu ve tükendi bunlar. Yemek yedim. Öğlen 12 gibi. Glikojen, glikozları aldım. Glikojen sentez enzimi, hadi git glikoz sentezi diyorum bana. Diyor ki ben diyor çalışamam diyor. Niye? Ben ortamda diyor bir glikojen kalıntısı olsa diyor bunun üstüne ekleyebilirim ama ortamda hiçbir şey yokken ben çalışamam diyor. Ne olacak? Bu durumda karaciğer boncuk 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 amino asitlerden bir protein sentezler. Bak dikkat, bu bir protein. Yani ne değil? Şeker değil. Bu bir protein. Bu protein üzerine glikozları alır ve bir glikojen primitifi, ilkel bir glikojen gibi davranmaya çalışır. Bu proteinin adı glikojenin. Soru: uzayan açlıktan sonra karaciğer tarafından sentezlenen proteinin ne ad verilir? Cevap glikojenin sınav sorusu. Tamam, bekleniyor. Eczacılık uzmanlık sınavı sordu bunu. Tamam, bekliyoruz. Dikkat. Bu üzerine ekliyor glikozları. Belli bir boya getiriyor. Belli boya geldikten sonra bizim glikojen sentez diyor ki tamam diyor, bak burada diyor bir ilkel glikojen oldu. Benim ekleyebileceğim bir yapı oluştu diyor. İşi ben devralacağım diyor. Alıyor ve işi devam ettiriyor. Anlaştık. Şimdi ikinci sınav sorumuz gelsin mi? Gelsin. Glikojenin ilk glikozu hangi amino asit ekler? Cevap tirozin, beklenen sınav sorusu. Soru: glikojenin ilk glikozu kime eklermiş? Cevap tirozine eklermiş. Geçtik. Devam. Bizim bu glikojenin proteininin glikozları böyle üzerine ekleme fonksiyonuna şuradakini alıyor, şuraya ekliyor. Buradakini alıyor, şuraya ekliyor. Bu enzimatik aktiviteye glikozil transferaz özelliği deniyor. Ankara Tıp Komitesi'nde sorduğu soru, glikozil transferaz özelliği kime sahip, kim bu özelliğe sahiptir? Cevap glikojenin proteini. Tamam, geçtik. Geldik yıkıma.
Glikojen sentezini toklukta yaptım. Ortamda insülin varken yaptım ve defosforile yaptım. O zaman glikojen yıkımı tam tersi açlıkta olacak. Ortamda glikagon varken olacak. Peki nasıl olacak? Fosforlu olacak değil mi? Tam tersi. İşte bu olay fosforlu olduğu için glikojen yıkan enzimin, hız kısıtlayıcı enzimin ismi glikojen. Tabii ki adı bu olacak. Ne yapan? Fosforilaz enzimi olacak. Soru: glikojen yıkan hız kısıtlayıcı enzim kimdir? Fosforilaz sınav sorusu. Glikojen fosforilaz sınav sorusu. Glikojen yıkan enzimin kimmiş? Fosforilaz. Bu enzimin kofaktörü kim? B6 vitamini, her zaman sınav sorusu. Bunu sormayı çok severler. Ve kim kofaktörü? Kalsiyum elementi, özellikle kas dokusunda. Tamam, yıkımın iki tane kofaktörümüz varmış. Görelim olayı. Glikojen acıktım, hipoglisemiye girdim, yıkmam lazım. Geliyor enzim, dokunuyor bağı, çıt kıracak. Bu düz bağın adı neydi? Bir kaç? 4. Çok güzel. Kopartır ve götürür. Soru: glikojen yıkan enzim kim? Glikojen fosforilaz. Hangi bağı kırdı? 1,4 bağını kırdı. 1,4 bağını kırdığında aldığı şu molekül adı ne? A şıkkı serbest glikoz. Serbest glikoz mu? Hayır. Glikoz, dikkat, 1 fosfat sınav sorusu. Soru: glikojen yıkımında açığa kim çıkar? Cevap glikoz 1 fosfatlar çıkar. Beklenen sınav sorusu. 2013'te geldi, yine gelir. Glikojen yıkımının enzimi fosforilaz. Ürün 1 fosfat. Koenzim kim? B6. B6. Tamam. Devam. Glikojen fosforilaz dalları çıt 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 yıkarken 4 tane glikozun olduğu nokta etki edemiyor. Bu buna fonksiyonu müsait değil. Peki ne olacak? Orası yıkılmayacak mı? Tabii ki yıkılacak. Peki nasıl yıkılacak? Ortama glikojen fosforilaz çalışamadığı için bambaşka bir enzim gelir. Adını öğrenmiyorum şu an. Gelir. Buradaki 4 tane molekülden 3'ünü keser. Başka bir uzun dala nakleder. Niye bunu yaptın diyorum sen abicim. Çünkü diyor ki glikojen fosforilaz gelsin, uzayan dalı daha rahat kırsın diye. O zaman soru geldi. Glukan transferaz kaç glikoz nakli yapar? Cevap 3, beklenen sınav sorusu. Hacettepe sordu bu soruyu komitesinde. Dönem 2. Tamam. Glukan transferaz kaç nakli yaparmış? 3. Güzel. Peki bitti mi? Bitmedi. Son 4 tane 3 gitti ama bir tane kaldı. Bu bir tane nasıl uzaklaştırılacak? Bunu görelim beraber. Ortama bambaşka bir enzim gelir. Bu bir tane koparacak. Bir tanenin olduğu nokta tam açılanmanın olduğu nokta. Hangi bağ vardı burada? 1,6. O zaman 1,6 kopartıcı olacak bu enzim ismi. Yani ismi sadece ne olacak? 1,6 olacak. Kopartacak ve götürecek. Enzimin adı ne? 1,6 glikozidaz sınav sorusu. 1,6. Peki bu enzimin götürdüğü bu molekül kim? Serbest glikoz. Soru: glikojen yıkımında serbest glikoz açığa çıkartan tek enzim kimdir? Cevap 1,6 glikozidaz. 1,6 glikozidaz. Tamam. Geçtik.
Şimdi yapım ve yıkımı bitirdik. Bir düzenlenmesine bakalım beraber. Düzenlenmesinde ufak bir nüans var ve bu nüansı sınavda soru olarak bekliyoruz. Dikkat! Karaciğer ve kas dokumuz daha ziyade glikojen depoluyordu. Bu glikojen depolarımız açlıkta ve bazı stres anında ne yapacağız? Bunları yıkacağız. Glikojenleri yıkan ana hormonumuz kim? Tabii ki meşhur glikagon. Glikagon karaciğer dokusunda glikojenleri takır takır yıkar. Bunda bir sorun yok. Tabii ki yıkmasını bekliyoruz. Fakat aynı glikagon bizim kas dokumuzda, örneğin trisepste, bisepste glikagonları yıkar mı? Cevap yıkmaz. Niye? Çünkü kas hücre membranında ne yok? Glikagon reseptörü yok. Kaslarda glikojen yıkar mı? Cevap yıkmaz. İşte sınav sorusu bu. Peki kas dokusunda glikojenleri kim yıkar diye bakarsak kim yıkacak? Bizim epinefrin yani adrenalin hem karaciğerde hem de kasta yıkar sınav sorusu. O zaman buradan sorumuzu yapalım. A, hangisi yanlıştır? E şıkkı. Glikagon kas dokusunda glikojen yıkımı yapar. Doğru mu? Yanlış. Niye? Sadece karaciğerde yapar. Kasta reseptör olmadığı için kasta ne yapamaz? Yıkamaz. Demek ki glikagon ve epinefrin ikilisinden glikagon karaciğerde yıkar, epinefrin de karaciğerde yıkar ama glikagon ne yapamaz? Kas dokusunda glikojen yıkamaz. Çok güzel sınav sorusu olacak. Tamam? Güzel. Bunu eczacılık uzmanlık sordu. TUS'ta henüz daha sorulmadı. Devam edelim. İkinci düzenlememiz cAMP üzerinden, yani siklik AMP üzerinden olacak. Ezber yapmadan mantığını anlatmaya çalışayım. Sonra detaylara gireceğiz beraber. Camp'ı kullanan, ikinci haberci olarak kullanan kim? Meşhur bizim glikagonumuz değil mi? Süper. Glikagonun camp'ı. Ben bir insandan bir an hemşireme desem ki bundan bir siklik AMP seviyesi görelim, kan alalım. Aldığım anda cAMP miktarı artmışsa bu ne gösterir? Demek ki siklik AMP'yi uyaran ikinci haberci olarak kullanan glikagon artmış demektir. Glikagon artmışsa bu insan aç demektir. Açsa bu adam ne yapar? Tabii ki glikojenleri yıkar. Doğru mu? Süper. Camp'ı ölçtüm, bir baktım düşmüş. Camp'ı düşmüşse kanda glikagon yoksa kim vardır? Tabii ki onun düşmanı olan insülin var demektir. İnsülin varsa ben tokum demektir. Toksam ne yapıyorumdur? Glikojenleri yapıyorumdur. Demek ki glikojen düzenlemesi kim üzerinden olacak? Cevap siklik AMP artmış mı azalmış mı? Tamam. Şimdi geldik cAMP bağımsız düzenlenmeye. Dikkat! Burada size 3K şifrem var. Özellikle bu olay kas dokusunda olacak. Özel protein kalmodulin özel element kalsiyumdan 4 tanesiyle birleşirse eğer, bak 4 rakamı önemli. Aktive oluyor kalsiyum kalmodulin kompleksi. Gidiyor glikojen fosforilazı aktive ediyor ve glikojenleri patır patır yıkıyoruz. O zaman sınav sorusu gelsin. Kalmodulin kaç tane kalsiyum bağladığında aktif olur? Cevap 4 olacak. Bu rakamlara son zamanlarda takıklar. Çok fazla rakam sorusu geliyor. Bu sorunun da gelme ihtimali var. Demek ki glikojen fosforilaz 4 tane kalsiyum bağladığı zaman ne olacak? Kalmodulin kompleksi bağlayacak, aktif olacak ve glikojen yıkılacak. Bu olay özellikle nerede önemli olacakmış? Cevap kas dokusunda önemli olacakmış. Tamam, bitirdik. Ufak bir nüans yapalım, detay yapalım.
Glikojen metabolizmasında allosterik kontrol dendiği anda ortamda glikoz 6 fosfat miktarı artmışsa bu glikoz 6 fosfat glikojen sentezini uyaracak ve glikojen depolarımızı dolduracağız. Ne zaman? Toklukta. Tamam. Kutucuk içinde görüyoruz beraber bu olayı. Aynı şekilde ATP'de varsa glikojen sentezi aktif olacak ve glikojen sentezi yapacağız. Toklukta ne yapacağız? Glikojen depolarımızı dolduracağız. Tam tersi acıktığım anda glikojenleri ne yapmam lazım? Benim yıkmam lazım. Acıktığım anda glikojen yıkmayı uyaran allosterik madde kim? AMP. Yıldız yıldız sınav sorusu. Soru. Açlıkta glikojen yıkmayı sağlayan glikojen fosforilazı kim aktif ediyormuş? Cevap AMP. AMP'yi sınavda bekliyoruz. Tamam. Yine kas dokusunda 4 tane kalmodulin 4 tane kalsiyumla birleşince glikojen fosforilazı aktif eder ve ne yapar? Glikojenleri patır patır ne yapacak? Yıkacaklar. Tamam. Buradan AMP önemli. 4 tane kalsiyum önemli ve glikoz 6 fosfat önemli. Devam edelim. Geldik hormonal yani kovalent kontrole. Hormonal kontrol defosforilasyon demek, tokluk demek ve insülin demek. Fosforilasyon demek, açlık demek, yani ne demek? Glikagon demek. Açlık demek, glikagon demek. Bunu zaten siklik AMP üzerinden biraz önce ben size izah etmiştim. Tamam, geçtik. Geldik glikojen depo hastalıklarına. Buradan biyokimyada da soru var, pediatride de soru var ama daha ziyade pediatride sorular var. O yüzden o gözle dinlemenizi rica edeceğim. Klinik anlatmaya çalışacağım. Ezber gücünüzü azaltmaya çalışacağım sizin. Şimdi başlıyorum, dikkat. Önce tip 1. Tip 1 hastalığı von Gierke her zaman sınav sorusu. Tip 1'de eksik olan enzim kim? Glikoz 6 fosfataz, bir tuz klişesi. Tuz tarihinde 52'ye gelmiş sınav sorusu biyokimyadan. Şimdi bunun kliniğine bakalım beraber. Ben acıktığım anda piruvattan yukarı doğru çıktığım anda dikkat son basamakta glikoz 6 fosfatlardan bir enzim bana sağ olsun glikoz yapıyor. Bunu yapan enzim glikoz 6 fosfataz. Bir insanda bu enzim eksik olursa açığa çıkan hastalık kim? Von Gierke. Sınav soruları bunlar zaten. Peki bir insanda glikoz 6 fosfattan glikoz yapan glikoz 6 fosfat enzimi eksik olursa glikoz yapılabilir mi? Hayır. Glikoz kana verilebilir mi? Hayır. O zaman kana şeker vermezse neye girer bu kişi? Hipoglisemiye girer. İlk semptomumuz bu. 1. 2. Glikoz 6 fosfatla glikoz yapılamadığı için mecbur aşağı doğru iner. Piruvat. Piruvattan da gider ne yapar? Laktat yapar. O zaman ne olur bu kişide? Laktik asitoz meydana gelir. Yani kandaki pH'sı ne yapar? Düşer. Burada anyon gap'i artmış bir metabolik asit olur. Niye? Çünkü artmış bir laktik asit üretimi var. Doğru mu? Güzel. Devam. Glikoz 6 fosfatların bir miktarı yan yola kayar. Yan yoldan ben glikojen yapıyordum. İşte burada işte glikojen depo hastalığı oluşur. Glikoz 6 fosfatlardan bir yan yolda da hegzoz monofosfat yoluna girecek. HM'ye girecek. Bunu birazdan göreceğiz. HM'nin amacı insanda DNA ve RNA yapmaktır. O zaman bu kişi fazla fazla DNA, RNA yapar. DNA, RNA'nın yıkım ürünü kim arkadaşlar? Ürik asit değil mi? O zaman bu kişide ürik asit miktarı artar. Neye girer? Hiperürisemi komasına girer. Sınav sorusu. Hiperürisemiye girer. Anlaştık mı? Güzel.
Biyokimya kitabında ürik asitin arttığı bir hastalık varsa 3 yıldız at, bir daha oku orayı. Çünkü biyokimyada ürik asit artışı önemlidir. O zaman glikojen depo hastalığı ama ne alakası var ürik asit atılımı diyecek miyiz? Demeyeceğiz. Demek ki bunlarda hiperürisemi gözleniyormuş. Tamam. Devam. Bu hastalarda glikoz 6 fosfataz enzimi glikoneogenez yapan dokular karaciğer ve böbreğe spesifik olduğu için karaciğerde bir hasar olur. Yani hepatomegali gözleriz. Böbrekte sorun olur. Renomegali gözleriz. Ama dikkat, splenomegali gözler miyiz? Gözlemeyiz. Niye? Çünkü bu enzim dalakta var mı? Yok. Bu enzim dalakta bulunan bir enzim değil. Burada splenomegali olmadığı sınav sorusu. Geçtik. İkinci hastalık Pompe. Dikkat, Pompe tip 2 hastalığı bu sınav sorusu her zaman. Pompe'de lizozomal enzim kusuru var. Asit maltaz kusuru var. Lizozomdaki enzimler zaten hep ismi asitle başlıyor. Asit maltaz, asit lipaz, asit fosfataz, asit, asit, asit. Bu da sınav sorusu. Bunu pediatri sordu, enzimi sordu. Cevap asitli enzim olacak. İşaretle geç. Lizozomal enzim kusuru olduğu için vücuttaki tüm dokular etkilenir. O yüzden erken ölüm gözlenir. Zaten size bir Pompe sorusu yapacaksa çocuk öyle 3-5 yaşında olamaz. 1-2 yaşında zaten buna ölür. Hatta ilk 6-7 ayda da bile ölme ihtimali var infantil pompelerde. Devam. Bu hastalıkta nasıl klinik aklımıza gelecek peki? Pompe, pompa, kalp kanı pompa yapar. Pompede kalbin pompa fonksiyonu bozulur. Kardiyomiyopati gözlenir. Hipertrofik kardiyomiyopati. Soru, pompede ne bozukluğu varmış? Hipertrofik kardiyomiyopati gözleniyormuş. Pompe, pompa, pompe, pompa. Tamam, geçtik. EKG'de PR mesafesi bu hastalarda kısalır. Tip 3, tip 4 hastalığı. Tip 3 Cori, tip 4 Andersen. Bir dalları yıkan enzim, bir dallandıran enzim. Ezberleme yapmayacağız. Ben size birazdan buna şifre vereceğim. Önce tip 3 Cori ile başlıyorum. Tip 3 Core'de dalları yıkan enzim eksik. Duy ve unut. Birazdan ben size şifre vereceğim. Tip 3 soruları her zaman USML sınavlarında tip 1 ile yani meşhur Von Gierke ile kıyaslanır. Ve bununla olan farkı sorulur. Dikkat. Tip 3 tip 1'e benzer. TUS'ta henüz daha gelmedi bu tarzda bir soru kurgusu. Peki fark ne? Tip 1'in alameti farikası, en değerli bulgusu neydi arkadaşlar? Hiperürisemi gözlenmesi değil mi? Hatta buna çok yıldız attım. Bunu çok bileceğiz dedik. Hiperürisemi gözlenmesi bu hastalıkta varken tip 3'te yoktur. Tip 3'te hiperürisemi yoktur. İkinci bilgi, bunlarda asidoz oluyordu. Hatta anyon GP artmış bir metabolik asidoz oluyordu. Bunlarda asidoz da yoktur. Yani tip 3 hastalarında asidoz ve hiperürisemi arkadaşlar yok. Tamam. Bu iki kliniğe dikkat edeceğiz. Tip 4 Andersen'de dallandıran enzim eksik. Ezberleme. Şimdi dikkat. Tip 4'lü hastamız zaman glikojenleri glikozla şöyle dümdüz birleşmiş halde olacaktır. Yani dallanamayacak.
Çünkü dallandıran enzim eksik. O zaman ne olacak? Bozuk bir glikojene sahip olacaklar. Dümdüz boru gibi bir glikojene sahip olacaklar. Bozuk glikojen karaciğeri bozacak. Progresif sirozla ilerleyecek hastalık. Soru, sirozun gözlendiği glikojen depo hastalığı kimdir? Cevap Andersen sınav sorusu. Tamam. Andersen sınav sorusu. Şimdi şifre vereyim ben size. Bu iki hastalık karışmasın. Sınavda A, B, C, D diye yazacağız. Andersen'de branching enzim eksik. Branching, dallandıran enzim eksik. Kore'de ise debranching enzim eksik sınav sorusu. Andersen branching, Kore debranching. Andersen branching, Kore debranching. Andersen'de dallandıran enzim eksik. A, B. Kore'de C, sonraki harfi kim? D, debranching eksik. Soru, dallandıran enzim branch kimde eksik? B harfinden git bir geriye. Cevap Andersen hastalığı. Dalları yıkan enzim İngilizce debranching, debranching kimde eksik? Cevap Kore hastalığında eksik. Şimdi enzimleri yazalım. Branch yapan enzim dümdüz ilerleyen glikojen zincirinde bulduğu sondaki glikozu alıyordu. 1,6 bağına transfer ediyordu. O zaman hangi enzim eksik bu hastalıkta? Transferaz enzim eksik. Dalları yıkanında ise daldaki son bağı kopartmıştı bizim enzimimiz. Daldaki son bağ kimdi? 1,6 bağıydı. O zaman 1,6'yı kopartan enzim eksik. 4,6 transferaz branching eksik. 1,6 glikozidaz da debranching hastalığında eksik. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Geçtik. Geldim 5-6 kardeşlere McArdle ve Hers'e. McArdle MM, McArdle'da muscle kas fosforilazı eksik. Kas fosforilazı eksik. HH, Hers'te ise hepatik karaciğer fosforilazı eksik. İkisi de fosforilaz eksik. Fark ne peki? Birisinde kas, birisinde karaciğer. Tamam. McArdle sorusu sorulma ihtimali var. McArdle'da kas fosforilazı eksik olduğu için bu hastada kas güçsüzlüğü meydana geliyor. Ağır böyle erken yorulma, merdiven çıkarken yorulma gibi bulgular oluyor bu hastalarda. Kaslarda ağır hasar olursa açığa çıkan, kastan çıkan potasyum veya miyoglobin ne yapıyor? Böbreğe hasar verebilir. Miyoglobin üri veya potasyuma bağlı aritmi meydana gelebilir. Böyle vaka kurgusu yapma ihtimali var. Geldi McArdle'lı hastalar çok böyle infantil veyahut da yeni doğan döneminde bulgu vermezler. 7-8'li yaşlarda başlayan kas güçsüzlüğü gibi bulgular veriyorlar arkadaşlar. Tarui, hemolitik aneminin gözlendiği glikojen depo hastalığı. Bu bir kere dahiliyeden gelme ihtimali var. Tip 9 X'e bağlı olan tek hastalığımız. Tip 11 Fanconi-Bickel. Bunlarda GLUT2 eksikliği var. GLUT2 yani neogenez yapan dokularda bulunan glutumuz karaciğer neogenez yapar ve böbrek neogenez yapar. GLUT2 eksikliğinde arkadaşlar bizim hem karaciğerde hem böbrekte bulgular bekliyoruz. Bu hastalarda hem hipoglisemi semptomları hem de hiperglisemi semptomları olabiliyor. Soru, hipo ve hiperglisemi gözlendiği glikojen depo hastalığı kim? Cevap Fanconi-Bickel tip 11. TUS tarihinde şu an kadar bir kere pediatriden geldi. Başka da gelmişliği henüz yok arkadaşlar. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Kolay gelsin.